Digiturk'te yayını geri alma özelliği izlediğiniz bir programı başa sararak yeniden izleyebilmenizi sağlar. Bunu yapmak için uzaktan kumanda üzerindeki geri sarma tuşunu kullanarak izlediğiniz yayını geri alabilirsiniz. Bu tuşlar kumandanın alt tarafında bulunan renkli tuşların üzerinde yer alan ok tuşlarıdır. Geri sarma tuşuna bastığınızda yayın belirli aralıklarla, örneğin 10'ar saniye geri sarılacaktır. Tekrar tekrar basarak istediğiniz ana kadar geriye gidebilirsiniz. Bu ok yönlerinin ortasında bulunan duraklatma işareti, yayını bir süre duraklatmak isterseniz kumandanızdaki duraklatma tuşunu genellikle iki paralel çizgiyle gösterilir. Yayını duraklattıktan sonra geri sarma tuşunu kullanarak yayını geriye sarabilirsiniz. Bu adımlarla Digitürk yayınlarını kolayca geri alabilir ve kaçırdığınız kısımları izleyebilirsiniz. Eğer bu özellik cihazınızda mevcut değil ise Digitürk müşteri hizmetleriyle iletişime geçerek cihazın uyumlu olup olmadığını öğrenebilirsiniz.